Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan, Bugün Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an tam burada kalmıştık. Niye? Anasını öptüğümün oyunda oyunu kaydet diyorsunuz.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
Aynı yerde beklemiyor. Başka yerde bekliyor. Yani önce buraya kadar geldim.
I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
Neyse devam edelim. Bize ne yapacak çok merak ediyorum. Aa, kronometre açmayı unuttum. Şöyle hemen açalım.
No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Evet, 7 dakika yapalım, tamam. Biraz delirmiş olduğunu düşünüyorum. Ah, oy.
It's understandable. I mean, people get scared. They're as like to turn to God as everything else. And God died long ago.
Abi bu bizi öldürecek lan.
We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter.
Lan.
There's no other way. Murder is the simplest form, but what happens when all the money's gone?
Ne olur? Parmaklarımızı mı kesecek?
Well, money becomes a matter of...
Oo, <laughs> ananı satayım, sıçtım.
And that's what I'm here for.
Nere la bura?
To make you money.
Benim bir de kameram orada. Ananı! Ananı! Kesme lan! Kesme orospu çocuğu, kesme!
You paying attention?
Ulan senin ananı önceden sikeceğim orospu çocuğu, kesme orospu çocuğu!
Don't pass out on me. It's you to a There. It's better now, right?
Ananı!
You understand how we cheat here?
Ulan var ya, ilk işim o senin o açık götünden var ya bir karn örneği alacağım ulan, anasını öptüğümün.
We made a consumer entertainment production. This thing is gonna sell itself.
Şerefsiz piç. Abi parmağımızı kesti ya, of olamaz. Ne yapacağız? Sallanacak mıyız? Sallan yavrum. Hızlı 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 hızlı. Hadi hadi yavrum, hadi hadi hadi. Çak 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 çak. Aa, tamam, çok güzel. Şerefsiz. Aha, aa dayıoğlu ne yaptın ya? Dünyayı yemişsin amına koyayım. Oh. Abi neydi öyle ya? Pil var mı? Pil pil. Pil pil pil. Bir dakika. Parmaklarımız yerlerde mi acaba ya? Abi şerefsiz ya. Midem bulandı yemin ediyorum. Selam. Buralarda o
I'm not a patient.
kim lan?
I'm an executive, just like him. Like Trigger.
Ben bahsedeyim, yöneticiyim
He got the treatment. He's still alive.
Şimdi bu hale nasıl gelmeyi becermiş?
It worked too well. They couldn't control it.
Bayağı şey edemedim.
And you can't control it.
Bu nedir?
Nobody.
Adamın çükünü almışlar.
Nobody. Nobody!
Lan!
He'll find you. He'll kill you. He's coming now.
Ya bu kurtulmaya çalışıyor. Lan! Lan! Ah! Ananı sikeyim. Ananı gelmiş. Uç!
Kaç. Aha vallahi buldum. Aha buldum. Şerefsiz. İpne ya. Şimdi neredeyim? Güzel bir yer. La bir dakika bir dakika. Burası benim öyle uçup atladığım yer değil mi? Aynen hem. Hiç oraya girmeye gerek yok. Ama yine çekelim. Yine çekmekte fayda var. Şimdi benim görevim erkekler koşun zemin katına ulaş. He. Çok güzel, kilitli. Burada bir bok var mı? Aa pil. Aa pil buldum. Tamam. Buralarda bir bok var mı? Yok. Şuradan arkadaşlar devam edelim.
Oh, buddy.
Tabii. Ha. Abi.
What are you trying to do?
Ananı avradın abi.
I gave you a chance.
Ananı avradın orada.
You know.
Ha ananı avradın.
Well,
Geliyor mu la? Gelmez mi? Gelmez mi? Ananı sikim gelmez mi?
let's teach you the 7 habits of highly eviscerated people.
Ne yapacak?
Hey, nobody likes a quitter.
Ha siktir. Allah'ım inşallah gelmez. Ay. Ananı avradın. Ananı avradın. Buna koydum ibnesi. Ben anladım sanırım. O adamın o tarafa geçmek şart. Ama orayı nasıl geçeceğiz? Bu adam böyle dönüp dönüp dolaşıyor buralarda. Buraya geldik. Burada ne var? Hemen hızlıca bakalım. Bakalım neler varmış. Pil yok. Bir bok yok. Bir bok yok. Burada zaten hiçbir şey yok. Çıkalım. Oh vallahi oradan geçti. Dur. Dur hemen bir dakika. Bir şey var mı diye hemen şuradan bir bakalım. Şurada kapı açık. Ha. Burası o adamın olduğu yer değil mi? Aynen, burada bir şey yok. Burası başladığımız yer.
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
Ananı sikeyim. Ha siktir kaç. Bu taraflandı değil mi yavrum? Ay yanlış döndüm. Burada, burada. Burada. Kilitli. Devam. Aa, İttir. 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 Şimdi kaç. Ha siktir olmadı ya.
Şimdi biraz da bir dakika süreyi bakayım. Şu telefonu şifre koyalım. Bir dakikamız var abi, olamaz ya. Ben videoları 10'ar dakikalık çekeceğim. Şimdi bir dakika içinde hemen şuradan oraya geçmeliyim. Hemen plan şu. Şimdi adam çıktı ya beyler. Şimdi adam bu tarafa ilk gelecek biliyorsunuz. Biz şöyle kapıyı açacağız. Şurada bekleyeceğiz. Adam ileriye doğru gidince biz de hemen arkadan vıcık diye sıvışacağız. Bakın gitti. Yavaşça. Ses çıkarmadan, yani hiçbir bok yok. Sakin, yavaş yavaş. Eğer adam dönerse bak. <gasps> Ananı siktim, ananı siktim. Ananı siktim. Tamam, tamam, sakin, sakin.
Somebody has to win and somebody has to lose here.
Problem yok.
I don't make the rules.
Problem yok, yavaş.
Hey, nobody likes a quitter.
Tamam, çok güzel. Şimdi de bu ibne acaba hangi tarafa gitti ya? Orada bekliyor. Şimdi bu gidiyor. Biz böyle buraya geliyoruz. İtikliyoruz, kapıyı açıyoruz, yine kapatıyoruz. Evet, çok güzel. Çok güzel. Süper. Açtım. Ananı sikeyim, gördü. Süre bitti. Ananı sikeyim telefon. Yardır. Yardır. Aha, şurada bir kapak var. Tamam baba. Çok güzel. Lan. Bir de oyun kaydedilseydi daha da hoşuma gidecekti ama oyun kaydedildi, yapacak bir şey yok. Şimdi buradan gidelim dümdüz. Bakalım burası bizi nereye götürecek. Lan açıl İbni. Tahmin ettiğim yer değildir inşallah, değilmiş. Evet arkadaşlar, oyunumuza kaydedildi. Bir dahaki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.